Bu ülkeden doların 41 küsür lira olmasına rağmen dolar endeksli oyunlara milyon TL, milyon dolarlar para akıyor. Şu oyunlara Türkçe desteği getirmeyen o yapımcıların ben ağzına yazık günah bu kadar oyuncuya ya.
Şöyle Artık o kadar çok kötü durumdayız ki bir oyuna Türkçe altyazı geldiği zaman teşekkür ediyorlar internette. İngilizce, Almanca bunların hiç hepsini geçtim. İşte hepsini böyle alt alta diziyorlar. İşte geleneksel Çince, bilmem ne Çince. Ulan 2-3 tane Çince koyacağınıza bir tane Türkçe koyun abi, o kadar da ölü bir ülke değiliz. 100 milyon insanız yani. PlayStation oyun oynamak istiyorsan önce dil seçeneklerine bakıyorum. Bana Türkçe sunuyor mu? Altyazı. Türkçe sunuyorsa ben bu hikayeyi anlayacağım. Ben bu hikayeyi takip etmek istiyorum deyip oynuyorum.
GTA'da olduğunu düşünsene kardeşim.
Kanka zaten nasıl yapmıyorlar ya? Ya ben var ya Rockstar Games'in yerinde olsam.
Rockstar Games'in Türklerle galiba özel bir problemi var.
Evet.
Geçen Reddit'te bir yerde okudum. Ne olduğunu bilmiyorum ama öyle olursa GTA 6'yı artık alacağız.